Ben şeyi sevmiyorum. Dur yemeği yeme, onun fotoğrafını çeksene. Beni story atsana. Aa şurada şey yapsana. Bazı insanlar sadece sosyal medya için tatile çıkıyor ya. Ya biz senin Instagram'ını çeşitlendirmeye mi geldik tatile?
Bu arada ben de çok hoşlanmam. Sadece o andan bir anı yakalıyor ya. Yine o anda.
Ama o anı mahvediyor ama.
Yine berabersiniz ama bu aktiviteyi beraber yapıyorsunuz. Sen çekiyorsun o fotoğrafı. Seninle olan anı paylaşıyor.
Anlıyorum da diyelim ki bir yere gittin. İnanılmaz güzel bir restoran. Yemeği söyledin, yemek geldi sıcacık. Of. Hop ay dur bekle bekle bir fotoğrafını çekelim. Tamam. Çıkarıyor. Çık. Ay olmadı. Biraz şöyle karşısına. Çık. Olmadı. Pardon bir çeker misin? Çık. Yemek soğuyor.
Tamam bir tanem, kendi yemeğini çeksin.
Tamam da ben o anda olamıyorum ki o sırada.
Sen kendi yemeğini ye.
Bu korkunç bir şey. Bence bir yere gittiğiniz zaman o deneyimi paylaşmak yerine yaşamayı deneyin ya. Gerçekten daha eğlenceli. Ben sosyal medyaya içerik üretmek için çıkılmış tatillerden nefret ediyorum. Görünce de cringe buluyorum açıkçası. Hadi bir de sen çek beni. Hadi bir de beraber.
Bak ben de çok hoşlanmıyorum. Ben de çekinmem ama ben o insanı anlıyorum.
Bilmiyorum. Ben insanlar neden kendileri hakkında bu kadar çok şey paylaşmak istiyorlar? Neden her yemeğini başkaları da görsün istiyorlar? İnsanlar neden telefonla bu kadar hayatlarını birleştiriyorlar anlamıyorum.
Ben de.
O yüzden tatilde telefonla ilgilenilmesi bizim için red flag'tir arkadaşlar. Sizin için red flag mi? Yorumlara yazarsınız.